Evet, İsmail abi şu an tavuklara yem verecek. Tavukların bakım zamanı. Öğlen oldu. Selamünaleyküm İsmail abi.
Aleykümselam. Bakalım ilk baştan doğal yumurtaya bakalım yapmışlar mı?
Kolay gelsin. Nasılsın? Bir bakalım abi ya, yumurtalar nerede?
Gel.
Evet, bunlar tavukların yemlikleri arkadaşlar.
Bak.
Bu şekilde oluyor. Bu şu an.
Şuradan bak, yumurta bir tane yerde var solda. Yatıyor tavuk.
He.
Ötede yatıyor. Onlar da yapacak daha yumurta.
Öyle mi?
Tabii bir tane.
Bu kuluçkaya mı yatıyor İsmail abi?
Yok, kuluçka değil. Normal yumurta.
Ya bir tane yumurta var, evet.
O da yapacak şimdi. Daha önce bir tanesi yapmış oraya.
He, bir tanesi yapmış.
Öteki biraz da yatıyor. Hazırlık yapıyor da. O da girecek.
He. Bu tavuk niye gık gık ses yapıyor İsmail abi? Kuluçkaya mı yatacak?
Yatacak şimdi, yumurta yapacak ya.
Ha, yatacak, yumurta yatacak.
Yani yaptıktan sonra da bağırır böyle.
He. Evet.
Kafanı vurma bana.
Evet, tavuklar arkadaşlar. Buraya İsmail abi tavukların yemliklerini koymuş. Burada tavuklar acıktığı zaman istediği gibi buradan yem yiyebiliyorlar. İsmail abinin doğal bir köy hayatı var. Gördüğünüz gibi. Burası küçük bir çiftlik. İsmail abinin evinin bahçesinde. Şöyle gördüğünüz gibi. Ne zaman başladın İsmail abi tavukları yetiştirmeye?
Tavukları var. 3-5 senedir yapıyoruz bu işi işte. Kendi hobi. Başka bir şey yok yani. Bir alıp sattığımız bir şey yok.
He, hobi olarak bakıyorsun zaten.
İşte böyle.
Evet.
Sabah kalkıyoruz, ilk işimiz bunları bekliyoruz. Hemen bunları gelip açacağız. Yemlerini koyacağız. Suyunu vereceğiz.
Evet.
İşte ara sıra gelip bakıyoruz. Vakit geçiriyoruz. Torunlar geldiği zaman onlar da böyle hop <laughs> eğlence onlara da. Böyle arka tarafa doğru da gidelim.
Evet, İsmail abi emekli oldu. 200 seneden beri köye yerleşti. Evet, burada da bahçenin arka tarafı. Tavukların gezdiği yer arkadaşlar. Bu köy çok güzel bir köy. Gördüğünüz gibi. Bunlar kışlık odunlar. Şu ince olanlardan. Bu ince olanları fasulye sırrı mı yapıyorsunuz İsmail abi?
Genelde düz ve ince olanları fasulyelere ekiyoruz. Tabii dikiyoruz.
He, fasulye sırrı yapıyoruz değil mi?
Evet. Şurada da mesela çalı gibiler var.
Evet.
Onları da bezelyelerin diplerine dikiyoruz.
He.
Onları sarıyor bezelye.
Evet. Çok ince olanları bezelye, kalın olanları da fasulye. Mesela şunlar fasulye için mi?
Bunlar fasulye için bu inceler.
Şunlar.
Onlar çalı olduğu için biraz da onun için bezelyeleri.
Bezelye.
Çalı sarıyor böyle onları.
Evet.
Burada da fidelerimiz var.
He.
Her çeşit meyve ektik buraya işte.
Bunlar ne meyvesi İsmail abi?
Bu mandalina, İzmir mandalina. Bu muşmulla.
Ha, bu muşmula.
Bu vişne. O Malatya kayısı.
Malatya kayısı.
Kızılcık var. Ceviz var, incir var.
Ha, ileriye doğru baktığımızda.
Evet, orada nar var. Karşıdaki nar.
Evet. Bahçen çok güzel İsmail abi ya. Vallahi sana imreniyoruz yani.
Ya, işte burada ne yapacaksın? Oyalanacaksın işte bahçede, toprakla. Burada da elma var. Biri armut, biri elma.
Ha, bundan değil mi?
Evet. Bak burada kızılcık, bak kızılcık. Çiçek bile açmaya başlamış sarı sarı, görüyor musun?
Kızılcık hangisi? Oo, tomurcuklamış kızılcıklar.
2-3 gün hava açtı, güneş oldu. Hemen açmışlar.
Hmm.
Buradaki de, bu da erik. Bu da başlamış açmaya. Ama bir kış yaparsa, bir kırağı vurursa bir şey de yapmaz ondan sonra. <laughs>
Evet.
Şimdi hoşumuza gidiyor böyle açınca ama
Çok güzel doğal yaşam alanı. Bugün hava çok güzel.
biz de kendimiz attık bahçeye.
Ne diyorlar İsmail abi buna? Pastırma sıcakları mı diyorlardı?
Daha yok. Pastırma sıcakları geçti onlar.
Öyle mi?
Bunlar artık kış sene ne bileyim mevsimler hep değişti ama oluyor bazen işte böyle bir sıcaklık vuruyor.
Evet.